Yani sizin sorduğunuz gibi emlak sektöründe özellikle ne olacak ne olmayacak Haziran ayından itibaren bunu bilmek mümkün aslında. Yani bir pandemi sürecinden sonra Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik konjonktürde gayrimenkul sektöründe gerçekten bir hareketsizlik vardı, bir perişanlık vardı. İnsanlar aldığı fiyat evini satamıyorlar, borçlarını ödeyemiyorlar, bankalara olan konut kredi borçları oldukça çok fazla. Ne yapacağız diye şaşırıp duruyorlardı. Ama şöyle baktığımız zaman gayrimenkul sektöründe özellikle 31 yıldır bu sektörde olup İzmir Emlak Kulübü Başkanı olarak gözlemlediğim tek bir şey var. Şu 15 günden bugüne emlakçıların telefonları çalmaya başladı. Emlakçılar yavaş yavaş böyle yüzleri gülmeye başladı. Ama bugüne kadar da binlerce emlakçı ofisini kaybetti. Binlerce emlakçı ofisini kapattı. Binlerce emlakçının borcu var, hiçbir şey yapamıyor. Emekli olan gayrimenkul sektöründe. Bu işten hayallerini kuran insanlar bu sektörde. Kimse bir şey yapamadı, kimse adım atamadı, kimse satış yapamadı, kimse kiralayamadı. Piyasa tamamen durmuştu. Pandemi süreci kapalı. İnşaat sektöründe özellikle proje satanlarda birçoğu projesi yarım kaldı. Ama Haziran ayından itibaren şöyle gördüğümüz kadarıyla emlak sektöründe ciddi bir hareketlenme olacak. Bu başladı. Bu başladı. Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında, Eylül'de inşallah okulların da açılmasıyla yüz yüze eğitime geçmekle beraber de artık Türkiye ekonomisinde bir canlanma bekleyeceğiz. Ama inşaat sektöründe inşaat maliyetleri o kadar yükseldi, o kadar yükseldi ki demirin fiyatı %113 zam gördü. Ona bağlı olarak inşaat sektöründe özellikle 250'ye yakın hizmet kolu var. 2000'e yakın yan kolu var. Bu sektörde oldukça fazla bir fiyat artışı var. Yani vatandaş konut alacak, parası yetmiyor. Vatandaş kredi alacak, faizler çok yüksek. Ne yapacağım, nasıl yapacağız, nasıl barınacağız diye hakikaten çaresizlik içerisinde yaşayan insanlar var. Bir kira bedeli 1500 ile 3000 lira arası oldu. Bir asgari ücret 2825 lira. Emeklinin maaşı Bağkur'sa 2418 lira. 2000-2500 arası maaş alan insanlar kirada oturuyorsa nasıl verecek kardeşim bunu? Millet çadır mı kursun? Millet çadır mı kursun? Buna bir çare bulmak lazım. Barınma sorunun çözülmesi lazım. Adam 2825 lira asgari ücret alıyor. Bunun 1500 lirasını, 2000 lirasını kiraya veriyor. Geri kalan 750 veya 1000 lirayla yaşamaya çalışıyor. Çocukları var. Çocukları özellikle tutacak, harçlık verecek. Tabii ki okullar kapalı. Artı elektrik, su, doğalgaz, yeme içme, gıda. Gıdada özellikle son bir yılda her şey %200 zamlandı. Aylık enflasyon %10-15'i geçti neredeyse. Yani genel enflasyon %50'nin altında zaten değil. Bu açıdan bakacak olursak inşaat sektöründe, Ümit Bey, inşaat sektöründe inanılmaz bir sorun var. Hani siz aynı zamanda bu medya röportajlar yapıyorsunuz, tanınıyorsunuz biliyoruz ama gayrimenkul sektöründe siz tanınan bir insansınız. Yani bu işi siz daha iyi biliyorsunuz. Tabii beni yakaladınız, mikrofon tuttunuz. Bu Amerikan'ın önünde, Mercury Monarch Amerikan'ın önünde güzel bir fon oldu. Ama sektörde bir canlanma bekliyoruz.
Özellikle alırken, konut alırken vatandaşlar görerek alması lazım. Göreceksiniz, bakacaksınız, basacaksınız parayı, gördüğünüz konutu alacaksınız. Yok işte 2 yıl sonra bitecek, 3 yıl sonra bitecek, 5 yıl sonra bitecek. Bas bas paraları bitmez. Ne alacağım belli değil. Sıkıntı var, sorun var. İnşaat sektöründe bir ivme var ve bundan sonra da artık yavaş yavaş sektördeki canlanma ikinci ellerde, birinci elde oldukça fazla olacak. Ama gayrimenkul danışmanlarıyla, özellikle özel yetkili emlakçılar diyelim, yetki belgesi olan emlakçılarla çalışın. Yetki belgesi olmayan korsan emlakçılarla çalışmayın. Korsan emlakçılar paranızı alıp kaçabilir. Yetkili emlakçılar, yani yetki belgesi olan emlakçılar dürüsttür, tanımlıdır. Size hizmeti tam anlamıyla verecektir. Satış sonrası hizmet de verecektir. Bu çok önemli. Yani kısacası sorunuzun cevabı sektörde ciddi bir canlanma var. Yani bundan sonra da bu ivmeyi göreceğiz. Teşekkür ediyorum.